Arkadaşlar selam. Ee, tüm Atari'lerimizde içindeki sistemde neler var? Ee, üç D oyunları çok merak ediyorsunuz. Hani PlayStation, P S P, Atari salon oyunları, kolay aramadır, favorilerdir, e, indirme marketidir, ücretsiz. Bunların bütün hepsini şimdi size göstereceğim. Tüm cihazlarımızda aynı sistem vardır ve Pandora sınıfında en iyi sistem budur arkadaşlar. E-Sport Pandora. Şimdi hep beraber e, cihazları ve sistemi anlama açısından videoyu sonuna kadar izlerseniz ve bizleri de takipte kalırsanız mutlu oluruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki D Games Atari salon oyunlarıdır. King of Fighters'lar, Fatal Fury'ler, Samurai Shodown bir iki üç dört beşlerdir, Metal Slug'lardır, Cowboy'lardır. A'dan Z'ye bütün Atari salonu oyunları buradadır. Şimdi biz bunda kolay bir şey yaptık. iki D Games'in son sayfasına geldiğimizde bizden çoğunlukla yayınlarda ve e, D M'lerde özelden sorulan oyunları koyduk. Vendetta'dır, Toki'dir, Ninja Kaplumbağa. Bir tek Ninja Kaplumbağa bunlar değildir. Bunun çok ses şeyi vardır, serisi vardır. Outrun'dur, Snow Bros'tur, Cowboy'ludur, Sokak Basketbolu Street Hook'tur, Spin Masters, Shadow Dancer, Köpekli Ninja, Normal Ninja, e, Super Mario, dört yüzün üzerinde Super Mario vardır. Onları da göstereceğiz şimdi. Tumble Pop, Street Fighter, Alpha'sı, Zero'su, Turbo'su, bütün hepsi hariç bir de hileli versiyonu var. Shoryuken çekerken sekiz on tane Hadouken atan, oyun içerisinde karakter değiştirilenler. Marvel Capcom'lar, e, Street Fighter Champion Edition, Street Fighter ilk çıkanı, biri, Punisher, Super Punk, Punk üç, hepsi vardır. üç D Games. Arkadaşlar şimdi e, PlayStation, P S P, Naomi, Dreamcast, Nintendo altmış dört gibi güçlü oyunlar bu e, cihazlarda üç D Games diye geçer. Şimdi Tekken iki, üç, Tekken üçün gizli karakterleri otomatik çıkanı. Bu gizli karakterli olanda da e, oyunu bitirmeden de tüm karakterlerin son hikayelerini de görebiliyorsunuz. Tekken beş, Tekken altı, Mortal Kombat iki PlayStation versiyonu, Mortal Kombat Trilogy, Mortal Kombat dört, Outrun iki bin altı, Street Fighter X, X iki Plus. Şimdi sayfayı atlattık. üç yüze yakın güçlü oyunlar vardır burada. Mortal Kombat Gold, Jackie Chan, Metal Slug Double X, bunun bir iki üç dört beş altı X'i de vardır. Winning Eleven iki bin iki Hasan Doğan sezonu.
X-Men Street Fighter PlayStation versiyonu. Crash'ler olmazsa olmazımız. Mario Kart Nintendo altmış dört. Capcom S N K PlayStation serisi gibi bir sürü burada üç D oyunlar mevcuttur. Rival Schools, beyzbol sopalı çocuk dediğimiz biri ve bunun ikisi de vardır. Minik Street Fighter oyunu, Pepsi Man, Super Mario altmış dört, Capcom, e, Dreamcast koleksiyonu, Bloody Roar birisi, ikisi. Şimdi burada efsanelerden Driver bir de var, iki de var. Crazy Taxi, Dragon Ball, Sonic Rivals, Sonic'in normal, e, eski serileri de vardır. Bir sayfada atlattık. Need for Speed Underground, Virtua Striker çoğunlukla istenilen ve oynaması zor olan bir oyundur. Toy Story, Virtua Striker bu da iki bin serisidir. FIFA iki bin beş, Most Wanted, P E S iki bin on üç, Naruto, FIFA Sokak Futbolu, sayfayı atlattık. Winning Eleven üç gibi burada efsane ötesi güçlü oyunlar mevcuttur. Crash Bandicoot'un ilerlemelileri üçü, e, motosikletli olanı. Burada A'dan Z'ye tüm güçlü oyunlar, yani P S P, PlayStation bir, Dreamcast, Naomi gibi oyunlar, e, üç yüz dört tane vardır. Ekstradan oyun da yükleyebilirsiniz buna. iki D'de Atari salon oyunları vardır. Bütün hepsini burada gösterdik. Burası son oynadığınız oyunları gösterir. Favori bölümü vardır. Şimdi favori bölümü şöyle. Vendetta'yı buldunuz. Sadece C tuşuna bir kere bastığınızda yanında yıldız çıkıyor. Otomatikman favoriye atıyor. Toki'yi favoriye aldık. Snow Bros'u aldık. Sunset Riders Cowboy'u aldık. Sokak basketbolunu aldık. Spin Master'ı aldık. Köpekli Ninja'yı aldık. Köpekli Ninja'yı almadık tabii, hızlı yaptık. Shadow Dancer, Shinobi, Super Mario. Şimdi menüde favoriye geldiğimizde tüm oyunlar otomatik bir şekilde favori bölümündedir. Sevdiğiniz bir oyunu gördünüz, oynadınız, çıktınız, cihazı kapattınız, sonra nerede olduğunu unuttunuz. Bunu unutmamak için C tuşuna bir kere bastığınızda otomatikman favoriyi alıyor. Çünkü arayüzümüzün kullanışı çok basittir. Ve şeydir, sistemimiz güçlüdür. Search bölümü, arama bölümü. Şimdi burada Street Fighter veyahut da Mortal Kombat yazdığımızda yüz üç tane burada Street Fighter serisi vardır. Şimdi burada Atari salonu çeşitlidir, Alfalarıdır, Zero'larıdır, World Warrior'dur, hileli versiyonlardır. A'dan Z e, Street Fighter Movie'dir, filminin oyunu Street Fighter üçtür. Bütün hepsi burada mevcuttur. Burada hileli versiyonlar da vardır. iki aduket atan, on tane aduket atan. A'dan Z'ye hepsi burada mevcuttur. Şimdi buraya Marvel Street Fighter'lar için Marvel yazdığınızda da Marvel Super Heroes iki, Marvel Fighter, Marvel Light, Marvel Super Street Fighter oyunları da burada mevcuttur. Misal şunu bir açalım. Hızlı bir şekilde açılır. Yani sistemin o kadar çok özelliği var ki özellikle oyunları göstermek istedim. Zaten bunları böyle çekip de atıyoruz her akşam. Instagram'da, YouTube'da, TikTok'ta aynı anda da yayınlardayız. Akuma'yı aldık. Hadi bir de Hulk'u alalım. Kolların, tuşların tepkimeleri çok iyidir. Her hareketi kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Gitmeden bir de süper yapalım, öyle gidelim. Her hareketi kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi çıkacağız. Exit yaparsanız oyundan çıkar ve tekrardan baştan başlamak zorundasınız. Misal Haggar'la oyunu oynuyorsunuz. Son bölümde işiniz çıktı. Şimdi kapatırsanız tekrardan başa alır. Şimdi burada Save State diyor. A tuşuna bir kere basıyoruz. Oyunu kaydetti. Oyundan gönül rahatlığıyla çıkın. Cihazı kapatın. İstediğiniz zaman tekrardan oyuna girdiğinizde Play tuşuna basıyoruz. Load State'e tıkladığımızda kaldığınız yerden de devam edebiliyorsunuz. Buradan çıktık. Şimdi arama bölümüne Mario yazalım. Çoğunlukla sorulan Mario'dur ve öteki oyunlar da soruluyor özellikle. Mario'dan bir tane var zannediyor bazı arkadaşlarımız. dört yüz on beş tane Mario çeşidi vardır. Biri, ikisi, üçü, hileli versiyonları, zorlaştırılmış versiyonlar. Yani dört yüz on beş tane sadece Mario'da var. Contra'dan yüzün üzerinde çeşit var. Yani hem Atari salon oyunları hem çocukken oynadığınız T V'ye bağlanan tabancalı Atari versiyonları dahil hepsi var. Burada bir sürü Mario var.
Şimdi arkadaşlar arama bölümünde şuradaki V S yazan yere tıkladığımızda komple dövüş oyunlarını burada gösterir size. King of Fighters doksan dörtten iki bin üçe, bunların da zorlaştırılmış versiyonları vardır. Şimdi tekrardan search bölümüne gelip yanındaki iki kılıçlı yere tıkladığımızda da burada da ilerlemeli hikayeli oyunlar. Metal Slug. İşte bir iki üç dört beş X altı var. Double X'de üç D Games'in içerisindedir. Altered Beast'tir. Double Dragon'lardır. D D Crew'dir. Ya aklınıza ne geliyorsa hepsi buradadır. Şimdi burada ateş etmeli tüfekli yere geldiğimizde de ateş etmeli tüm oyunları burada tek bir sırada bulabiliyorsunuz. Oyunun ismini biliyorsanız zaten kolay bir şekilde aynısını yazdığınızda çıkıyor. Tüm ateş etmeli oyunları görmek istiyorsanız da burada mevcuttur. Şimdi uçaklı oyunlar. Tıkladığınızda tüm uçaklı oyunlar burada çıkıyor. dört yüz elli dört tane sadece uçaklı oyun varmış. Yarış oyunları. yüz altmış sekiz tane yarış oyunu vardır burada. Motorlusu, arabalısı, Atari salonundaki yarış oyunlarıdır. Şimdi gelelim futbola. Futbola tıkladığımızda da üç yüz yedi tane futbol vardır. Gol üç, Süper Sidekick, Atari salondaki bir, iki, üç, dört, Kaptan Tsubasa'dır. Ve benim şu anda aklıma gelmeyen tüm futbolların hepsi buradadır arkadaşlar. Futbol, basketbol, ikisi birlikte hepsi buradadır. Şimdi buradan bakalım, bakalım. Süper Sidekick bir, iki, üç, dört. dördü bir açalım. Futbol oyunlarını çok fazla soran arkadaşlarımız var. Malum ben de ilerlemeli oyunları biraz daha fazla sevdiğim için. Futbollar yok zannediyorlar. Futbollar vardır. Hani, e, illa ürün alacaksınız diye değil, merak ettiğiniz her şeyi de sorabilirsiniz arkadaşlar. Buradan bir oyuna girelim. Bunları da kaydedebiliyorsunuz. Kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz.
Hadi be. Atamadık. Oyundan çıktık. üç D'ler PlayStation, P S P, Dreamcast gibi güçlü oyunlardır. iki D'ler Atari salon oyunlarıdır. Son oynadığınız oyunları burada görebiliyorsunuz. Hangisini oynamıştım diye düşünmenize gerek yok. Favori bölümü, arama bölümü gibi kullanımı kolay, arayüzü düzgün, efsane bir sistemimiz vardır. Tüm ürünlerimizde aynı sistem vardır. Ürünler iki yıl garantilidir. Kol, tuş, iç sistem. Yerimiz İstanbul Zeytinburnu Marmaray durağına beş dakika yürüme mesafesinde. Arkasındaki ayar tuşuna bastığınızda burada kolların, tuşların tepkimelerini görebiliyorsunuz. Duvar kağıdını değiştirebiliyorsunuz. Blurlayabiliyorsunuz. Burada Game Store vardır. Ekstradan da şimdi bu gösterdiğim oyunları oynarken kesinlikle internete gerek yok. Sadece televizyona bağlıyorsunuz, adaptörünü takıyorsunuz. İndirme marketi vardır. üç, altı, sekiz, on, on iki tane e, Mega Driver'dır, Super Famicom'dur, Sega Master System, Nintendo altmış dört, Famicom, Game Boy serileri, Game Boy Advance, Game Boy Color. Ekstradan yine P S P, PlayStation. Cihazı Wi-Fi'ye bağladığınızda ekstradan da buradaki oyunları Wi-Fi aracılığıyla ücretsiz bir şekilde marketten indirebiliyorsunuz. Şimdi burada gelelim Game Store'a tekrardan. Mega Driver versiyonundan istediğiniz bir oyunu hatırladınız mesela. Burada bir sürü versiyon vardır. Bütün oyunları kolay bir şekilde de indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Arayüzü düzgün, kullanımı kolay, arama bölümü çok iyidir. Ee, her zaman ürünümüzün arkasındayız. Dediğimiz gibi İstanbul'da olanlar varsa Zeytinburnu Marmaray durağına beş dakika yürüme mesafesindeyiz. Ürünlerimiz garantilidir. Kafanıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Ee, farklı cihazın özellikleri de vardır. Hepsi tek bir videoya sığmıyor. Video ne kadar uzarsa da arkadaşlarımız da izlemiyor. Onun için parça parça atıyoruz. Instagram ve YouTube sayfamızdan bizleri de takipte kalırsanız da mutlu oluruz. Herkese iyi oyunlar.